Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle belli seviyelerden topla gol atmaya çalışacağız. Evet. Bence başlayalım hemen. Topum niye böyle diye sorarsanız ses çıkarmıyor çok fazla. O yüzden evet. Başlayalım hemen. İlk seviye gol. İkinci seviye gol. Bu arada burada iki canım var. Çünkü gerçekten çok uzak yerlere, çok uzak mesafelere gideceğim. Çık. Evet yine geliyorum. Geliyorum. Atıyorum kaleyi bilmeyenler için şu sepetten şu direk. Bence biraz uzaklaşalım artık. Geliyorum. Yes, attım. Bir saniye arkadaşlar. Şu muydu normal? Buydu. Ben buradan attım. Bence şimdi kaleyi yakından göstereyim bakayım. Nasıl olacak? Gördüğünüz gibi gol. Şimdi tekrar uzak. Gol. <laughs> Her yere çarpa çarpa gitti. Hızlı. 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 Buradan attım gibi ya. Şuradan atalım. Kale nerede? Aman olur atarım. Bu arada şu kale değil, haberiniz olsun. Buradan girdim gol oluyor. Gol. Yani kaleci değil, kale demek. Evet, şimdi buradan atalım. Şu kapı. Ya hadi bakalım. Bismillah. Ya sen sana niye çarpıyor o top? O sana niye çarpıyor? Bir hakkım kaldı. Bir hakkım. Sıfır hakkım kalsa da son. Ne kadar gideriz bakarız. Neler olacak şimdi? Hadi. Uy. Uy de. Çiçek gidiyordu. Pardon çiçek. Lan yine düşüyordum. Buradan attık. Şimdi sıra burada. Kesinlikle kaçıracağız artık, yeter. Evet. Ondan dolayı kaçtı.
Burada hakkım maalesef bitiyor. Ama deniyoruz. Oy attım. Vallahi de billahi. Hakkım bitti ama yine de devam edelim mi? <coughs> Devam azıcık. Lan. Ya öf yeter oğlum, düşmek istemiyorum. Çok parlak. Aa, ne oluyor? Güneş yaptım her taraf. Lan. Oh. Bayağı güneş var da. Artık buradan atmam lazım. Kale zor gözüküyor öyle. Hadi. Hadi. Gol. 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 Geçti. Geçti gol. En uzak mesafe. Şimdi direkt balkona atmayı deniyoruz. Bence burası imkansız mesafe. Açılma da yok. Açılma da yok. Evet, artık geliyor. Dolaplara falan çarpıyor. Maalesef. Çıkartmaya çalışıyorum. Deniyorum tekrar. Ah vallahi gidiyor. Gidiyor. Gol. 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 İşte bu kadar. Gol. Gol be. Oh. Evet arkadaşlar, videom bu seferlik bayağı kısa oldu. <coughs> Başka bir zaman uzun uzun çekerim. Görüşmek üzere.